Evet. Şimdi bizi izleyen insanlara selam vermen gerekiyor.
Yok ya.
Bizi izleyen insanlara selam vermen gerekiyor.
Bizi izleyen insanlar yok kanka, kabul ederim.
Bizi izleyen insanlar var. Geçen videom 46 izlenmiş.
<laughs> Amına koydum, 15'te ben izledim zaten.
15'te ben izledim. Kalan kişiler için.
Allah'ın emri <clears throat> alo, alo. <clears throat> Allah'ın emri peygamberin kavliyle.
Mis. Sikim istediğim şeye bak.
Kırma bir şeyleri.
Bu bombaların sesini değiştiren Valve çalışanın annesini sik.
Evi sikeyim kanka.
Oo, oo, oo.
Evi sikeyim kanka.
Kötü fight kaybettim orada ya, ben sana söyleyeyim.
Amına koyduğum fareye alışamadım. Fareye baksana, bak bak. Şu an kendi etrafında sağ sol yapıyor olmam lazım. Bak aşağı indiriyor bak.
Anlamadım. Nasıl? Arif'le Ali Kemal belediye başkanına suikast mı düzenlemişler?
Adam bir canımık.
78 vurmuşum ona amına koyayım.
Ben hiç vurmamışım, Deagle versen.
Size Büyükşehir Belediye Başkanlığı teklifi geldi. Kabul eder misiniz, etmez misiniz? Soru cevap.
Can Erzincan'ımızın gerçekten tulum peyniri.
Acil fareyi değiştirmem lazım. İade alırlar mı?
Paketin anasını siktik, almayabilirler.
Hakan Tuz benim öz kardeşim.
Gelen takıma bak, 4500, 5000, 5000 amına.
4500 diye beni vurgulamana sevindim bu arada. Ananın amı.
Kanka.
Ananı sikeyim, smoke daralıyormuş zaten.
Bizim timing becerileri amına. Oo, kar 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 kar. That. Thank you, thank you. <laughs> Kanka bu banaydın ya. Ya nice maç diyor.
Ah ellerim kırılaydı, o numarayı ben unutaydım. Gözlerini kurutaydım, seni.
Nereye bakıyor amına koyayım? Şaşılan bu. City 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 city. Nice.
Benim eşçiyi alsana dayı yerden. Abi güldürmesen vurmuştum.
Bir de güldürme sen amına koyayım.
Bir de güldürmesen amına koyayım.
Lower'im banko bir tane rushlıyor.
Daha iyi işte silahım olur.
Ben Hakan Tuğ'a silah verdim.
<laughs> Ya daha iyi işte silahımız olur dedim, bizi bekledi amına. Amına kodumun oğlu diye mi?
Batın çık üstüne. Biko'nun üstüne çık, atla oraya. Heh. Biko sen koş, ses ver, bunlar gelsin.
Tamam amına koyayım. Ben de tekrar böyle bir eyvah.
Eyvah! Eyvah!
Antik sente yap, mülkiye yap. Train'i yap.
Nük yap.
Mülkü
Birkaç tane yapacaksın oğlum ama hepsini saydın amına.
Sen bir tek lastikliği bıraktın amına koyayım, oynayalım direkt.
toparlıyorum. Bir oraya alkış alabilir miyim?
Neyse uzatmayayım, toparlayacağım. Neyse toparlıyorum. Toparlayabilir miyim müsaade ederseniz?
Bravo be.
I was bro.
Of. Of. Of.
Ben de fareyi çeviremedim ya. O biraz kötü oldu.
Dans etmem gerekiyor oğlum, hep dans etmem gerekiyor oğlum. Ben seni bilmem, benim için doğru. Karışır ışıkları seçemiyor oldum.
Ya aldığımız round'a bak, verdiğimiz round'a bak ne. Ne vermesi dedi adeta.
Evet, biraz ayıp konuştunuz Hakan Bey.
Batın o moral al.